Kaçırdılar. Bağırdım çağırdım, bili bili gel gel çilli de horozu. Kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım, bili bili gel gel çilli.
Kaç kaç kaç, balıkçı Hasan geliyor, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Komşu komşu tak tak tak, tavşan geliyor, sincap geliyor, tık, kolları bağla şık. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, komşu komşu tak tak tak. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Çilli de horozum, kar beyazım.
Tamam, o da geliyor. Tamam, o da geliyor, hadi.
Gider Üsküdar'a, ben ağlarım yana yana. Bili gel, bili gel, bili bili gel, gel, çilli de Bir sağa kalktım, avluya baktım, aradım, taradım, bağırdım. Bir sağa ve bir de sola, sonra başını yuvarla. Bir sağa ve bir de sola, bir sağa bak ve bir de sola, sonra başını yuvarla. Bir sağa bak ve bir de sola, sonra ve zıpla zıpla, adımları atalım çat çat çat. Haydi dön ve zıpla zıpla. Bacakları göster, tak tak tak. Elleri göster, lap lap. Kolları.
Ne eksik kalırsa biz tamamlarız. Ben yok, hepsini değil. Tamam. Ya orada orada bu televizyon ne ver bize genişletme.
Hadi yiyebilirsiniz artık.
Bir tane şuraya Fatma. Bir tane getir bir küçük yapalım.
Anne,
Sallayın. İyilik sensin der misiniz?
İyilik sensin. İyilik sensin.
Tamam. Bekleyin.
İyilik Sensin Derneği olarak bugün burada elli çocuğa, yetim ve öksüz çocuğa pizza ikramında bulunduk. Tabii ki burada amacımız yalnızca pizza ikramı değil de sağ olsun bizim kadın kollarımız burada çocuklarla eğlendi, güldü, balon şenliği yaptı, dans etti. Çok güzel bir e, şenlik havasında geçti. Burada çocukların birçoğu zaten belki ilk defa pizza yiyordu da. Yani hem bu yetim öksüz çocuklar hem eğlendi, hem güldü, hem de hayatlarında belki ilk defa böyle güzel bir pizza etkinliğinde pizza yedi. Bunu yapan kadın kollarımıza ve bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Papirüs Pizza'ya da teşekkür ediyoruz.
Ee, Biz bugün e, Siverek İyilik Sensin Derneği olarak çocuklarım için, çocuklarımız için bir, bir etkinlik hazırladık. Onların pizza yiyebilecekleri, e, palyaçomuzla eğlenebilecekleri, e, gülüp oynayabilecekleri bir etkinlik hazırladık. E, yetimlerimiz, öksüzlerimize bu tür etkinliklerimiz devam edecektir. Destek veren herkesten Allah razı olsun.
Bugün İyilik Sensin Derneği'nin çocuklarımıza pizza etkinliği ve palyaço etkinliğimiz oldu. İyilik Sensin Derneği e, böyle çalışmalarımız devam edecek. Çocukları sevindirmek, onlarla beraber olmak, bir nebze de olsa onların e, yüzlerinin gülmesi bize mutluluk veriyor. Her zaman böyle etkinliklerimiz olacak. E, İyilik Sensin Derneği olarak bize yardımda bulunan tüm hayırseverlere teşekkür ediyoruz.
Papirüs Pizza'nın işletmecisiyim. Ee, bugün e, İyilik Sensin Derneği sayesinde biz de elli yetim e, çocuğa yardım etme fırsatı bulduk. Ee, onlardan e, bu bizlere bu yardımı da sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Ee, biz buraya pizza yedik. Burada pizza yedik. Arkadaşlarımızla eğlendik. Uzun zamandır böyle şeyler yapmamıştık. Bunu yapanlara çok teşekkür ederiz. Lina, biz bugün buraya geldik, pizza yedik. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok eğlendik. Yani bunu yapanlara teşekkür ediyoruz.